Bir kısım insanlar diyor ki biz ne zaman başımız dik yürüsek Türklerin yumruğunu başımızda görüyoruz. Halbuki biz bin yıldır onlara beraber hizmet ediyoruz İslam'a. Biz onların kardeşleri değil miyiz? İnnemel müminune ihve ayeti nerede kaldı diyor. O zat da öyle diyor. Bin yıldır İslam'a bayraktarlık etmiş olan bu kahraman Türk milletine kılınç çekilmez diyor. Milyonlarca şüheda, milyonlarca evliyayı yetiştirmiştir. İslam'a muazzam hizmetleri olmuştur. Dolayısıyla bu isyanınız beyhudedir diyor. Sakın onlara kılıç çekmeyiniz diyor. Zira onlar muhakkaten bu arızaya maruz kalmış olsalar dahi ileride mühim bir hizmeti ifa edeceklerdir diyor. Öyle diyor. Varsın da şu asırdaki nasipsiz insanlar beni dinlemesinler diyor. Ey yüz sene sonra dünya gelecek olan Saidler, Hamzalar, Ömerler, Tahirler diyor. Sizlere sesleniyorum. Kur'an'a tabi olunuz diyor. Nevamisi hükümet şeriatın düsturlarına imtizac etmezse insanların üzerinde tesiri zayıf olur. Hükümet Kur'an'ı sahiplenmesi lazımdır. İslam'ın emirlerine riayet etmesi lazımdır ki umum alemi İslam'a karşı nüfuzu hakim olsun ve bütün Müslümanların üzerinde hakiki bir tesiri olsun diyor. Harika, muhteşem bir ifade. Aileden başlıyor tam milletlere kadar. Milletlere kadar o kardeşliğimizi, o kuvvetimizi tesis etmeye çalışmak.